Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani iki üç gündür yani video çekmiyordum arkadaşlar. O yüzden bugün iki tane video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ve evet, Fırat oyunumuz açılmış olmaktadır arkadaşlar. Beni dört bin iki yüz elli altı kişi takip etmeye başlamış. Yani çok iyi bir duygu. Evet arkadaşlar, bugün yani iki kere kaybetmiştik önceki videoda. Ama bugün ama bu videoda daha da çok fazla kazanmaya çalışacağız. Ve Battle Battle. Evet, oyunumuzu başlattım arkadaşlar. Oyunumuz açılır. Bazen de tutukluluk yapıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Ama oyunumuz açılırsa çok sevinirim. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ee, oyunumuz şimdi açılacak. Bekleyelim. Açılmazsa e, çok kötü olacak. Yani epey kötü olacak ya. Ve açıldı arkadaşlar. Kaybettik. E, kaybettik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yani arkadaşlar kaybettik ya. Arkadaşlar yani düşman çok güçlü. Benim kazanmam yani kazanamam ki arkadaşlar ben. Kazanamam. Oo, bizim Sikino düşmanın Sikino'sunu öldürdü. Oo arkadaşlar, düşmanda kurt adam var, Rolaf var. Düşmanda Rolaf var. Kesin kazanır düşman. Ama ben bütün gücümü kullanarak bu düşmanı yenmeye çalışacağım. Yani bu düşmanı yeneceğim arkadaşlar. Başaracağım. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Bu oyunda çok fazla çok fazla maç yaptım. Çalıştım. Ama artık kazanacağım arkadaşlar. Yeter. Yeter arkadaşlar, bıktım. Artık kazanacağım arkadaşlar çünkü çok bıktım. Benim adamlar geliyor mu, desteğe ihtiyacım var. Çünkü Hades geliyor. Adamsın Hades. Hayır Sikino yapma. Evet arkadaşlar, eğer Hades'imiz şu an şey geliyor. Yani Duncan ölürse yani sıra Hades'e geçeceğim. Öldü. Megalodon geldi. Hadi Hades, halledersin işi. Adamsın. Evet arkadaşlar, yani çok iyi arkadaşlar. Evet. Ve burası yok oldu. Mermi değiştir, mermi değiştiriyor zaten. Adamsın. Tamam, diğer bir yere geçelim. Diğer küçük kutuya geçelim. Hadi. Düş, buranın üç yüz canı varsa arkadaşlar or, orta kuleye de geçmek zorundayız. Yani evet, Kuembom'umuz geldi. Adamsın adam. Hadi. Bu maçı da kazanmamız lazım arkadaşlar. Bu maçı kazanalım. Yani o iki tane kaybettiğimiz maçı telafi etmemiz lazım arkadaşlar. Bu düşmanı yeneceğim. Full legendarisi olan bir düşman gelirse diğerki maçımızda arkadaşlar, bir de onu yensem arkadaşlar, üf ne güzel olur ya. Üf ne güzel olur arkadaşlar. Evet. Hadi. Düşmanın iki yüz canı kaldı. iki yüz. Mermi değiştir çabuk. Sikino yanımdaydı. Yanımda Sikino görmüştüm. Abi şu Raptor'u bir atalım. Şey abi. E, süs. Neyse ya. Şu eklenti atalım. Evet ve bu maçımızı bu maçımızı da kazandık arkadaşlar. Evet.
Ve kaç yıldız? üç yıldız aldık arkadaşlar. Bonus vermedi. otuz otuz üç kupa. İyi, iyi arkadaşlar, iyidir. İdare eder. Allah'ım. Arkadaşlar Allah'ım inşallah yani on bir bin kupa olurum da sıralamaya girerim arkadaşlar. Evet, sekiz bin dokuz yüz kupayım. Aa, kolektör gel. Ay kolektörle. Kolekt. Ödül geldi bir tane. yedi elmas otuz mu? İyi, çok iyi arkadaşlar. Epey iyi. Ve bir, bir kere daha battle yapalım arkadaşlar. Bu oyun yani çok fazla battle yapmayı düşünmüyorum ama yapacağım arkadaşlar. Yani zamanım yeterse yapacağım. Evet. Yani ben aslında boş zamanlarımda video çekiyorum arkadaşlar yani. Evet. Arkadaşlar düşmanda hem Duncan var hem Leon var. En sevmediğim, en çok gıcık olduğum karakterler düşmanda. Şu an en gıcık, en çok, en fazla gıcık olduğum karakterlerin hepsi düşmanda. Ve Duncan bizim şeyini öldürdü. Adamın Duncan'ı daha da pro benim Duncan'ımdan. Duncan'ı şu an ben kullanıyorum. Kendi Duncan'ımı. Evet, kendi Duncan'ımı şu an ben kullanıyorum. Duncan benimdir abi. Hayır. Kurambam dikkat. Vobson var. Vobson. Hayır, kendimi öldürdüm ya. Arkadaşı benim bu maçı kazanmam lazım. Tamam, Tıbos Vobson'u öldürdü. Tıbos adamsın. Evet arkadaşlar şu an kalkanın içine vuramadı. Hayır. Aa arkadaşlar şarjım azaldı arkadaşlar. Yani videoyu çok uzun sürdüremeyeceğim. Şarjım azaldı. Video bir yirmi dakika. Kusura arkadaşlar. Şarjım çok azaldı. Hayır arkadaşlar. Hayır. Bastılar. Base'imi bastılar arkadaşlar. Hayır. Şarjım da az zaten. Başka diğer karaktere geç. Diğer karakter. Duncan buradan vurmaya çalışıyor. Ama vuramaz. İmkansız. Ee, hayır arkadaşlar. Arkadaşlar tam bu base'den çıktım, buraya geldiler. Hayır. Leon kaçma. Babana gel, kaçma. İntihar ediyor ya. Striker adam. Striker adamdır. Gerisi kraldır. Striker hadi. Striker bizden değil, öldürdük adam. Hadi abi. Hayır. Baron'u ölünür mü be Sikino, sen daha güçlüsün. Sen adamsın. Ölünmez. Hayır. Baron gerçek adama dönüştü. Gerçek. Hayır arkadaşlar. Hayır, kaybedemem. İmkansız, kaybedemem. Kaybettik ya. Kesinlikle kaybettik arkadaşlar. Benim Hades düşmanım base'ine saldırmıyor arkadaşlar. Aa öldü. Tam seçecektim karakteri, şansa bak ya. Neyse. Hayır arkadaşlar, benim bu maçı kazanmam lazım. Gel buraya Rol. Ay. Leon. Arkadaşlar şarjım da azaldı. Ben şarjımın bitmesinden çok korkuyorum arkadaşlar. Yani tam video sırasında şarjım bitti arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hop tamamdır. Leon'u doğduğu gibi geri götürdük cehenneme.
Evet arkadaşlar, hadi. Buraya gelmemelerini sağlamam lazım. Or, or, orta kuleye saldı, saldırmaması lazım orta kuleye. Orta kuleye saldırmaması lazım. Adamın planı anlamadım, adamın planını. Hayır. Hayır, sakın. İzin vermeyeceğim. Ölecek o adam. Eğer, evet arkadaşlar, kaybettik yani. Kaybettik. Adam çok pro çıktı arkadaşlar yani kaybettik. Aa, hala şansımız var. Evet arkadaşlar, hala şansımız olabilir ama kaybettik. Yok, kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaybettik. Evet, yirmi altı kupam mı gitti? Oo arkadaşlar, çok fazla kupam gitti ya. Bir de düşman yedi seviye, ben dokuz seviyeyim. Nasıl kaybedebilirim ben bu düşmana ya? Yani ben bu düşmanı nasıl... Aa, kolektörlüğe var. Biraz. Bir tane de kolekt geldi. Hadi şu beş ödülü de alalım abi. Hadi, hadi abi şu kolekti de alalım. Hadi, e, evet arkadaşlar, ödülümüzü de alalım. Revar, e, revardımızı alalım. Ödülümüzü toplayalım. Reklam geldi arkadaşlar, bu çok büyük bir sıkıntı. Hadi bir maç daha atacağım arkadaşlar yani çünkü şarjım epey azaldı. yüzde on beş. Arkadaşlar e, tamam, reklamı bitirdi. Son maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Son maç. Ama ilk önce şu kutumuzu açalım yani belki bir legendary karakter çıkabilir yani arkadaşlar, iyi olur. Evet, hadi çabuk olalım. Son maçımızı da atalım. Ondan sonra videoyu hem de hemen bitirip tabletimi şarja takmam lazım arkadaşlar. Yani ondan sonra diğer bölüm, yani yarın video çekeceğim arkadaşlar. Akşam akşam şu an video çekiyor olabilirim. Yarın video çekebilirim. Hatta şu an tabletimi şarja takabilirim. Saat onda on birde video atabilirim belki. Öyle bir ihtimal var arkadaşlar. Yani çok kötü. Yani ihtimal iyidir. Yani ihtimal var. Hunter. Hiç sevmem Hunter'ı. En çok gıcık olduğum karakter zaten Hunter. Hele hele ultisi var ya. Ben de Hunter'ı ama kullanmıyorum. Çünkü destemde full legendary kullanmayı seviyorum. Bir de adamın Hunter'ın neon kostümü var arkadaşlar. Çok kötü. Canımız azalıyor. Düşmana bak, havalara yürüyor, havalara. Kardeşim sen ne, ne hava atıyorsun kardeşim, senin neyine gider hava atmak? Hava atmak bu adamın neyine gider anlamıyorum. Bak şimdi diğer base'e saldırıyor. Ama yapamayacak. Yap yapamadı, izin vermem çünkü. Arkadaşlar bu maçımızı da kaybettik büyük ihtimalle ya. Çok üzüldüm. Çok fazla kupam gitti. Zaten yirmi altı kupam gitmişti. Bu bana yet bu bana yeter de. Arkadaşlar. Easy. Easy.
Easy kaybettik. Easy defat. Easy defat. You fuck. Easy defat. Kaybettik arkadaşlar. Yok ya. Hayır. Kaybettik ya. Cipur. Adamda Cipur var. Adam bu karakteri etkinlikten mi almış anlamadım yani. Cipur öyle kötü karakter değil aslında. Biraz iyi karakter. Hayır arkadaşlar. Hayır. Kaybedemem. Ölemem. Şu mermim bir değsin. Aa, ölmedi lan. Tamam öldü. Can canım zaten var. Mister Mister Bunny. Öldüreceğim seni Mister Bunny. Hayır, arkadan Bibi geldi. Bibi geldi arkadan. Mister Bunny sakın yapma. Ulti baş arkadaşlar, yani arkadaşlar oyunum donabilir zaten, şarjım da az kaldı. Hadi. Öldür mister Bunny'yi, adamsın. Ey adamsın Duncan. Hayır Bibi ya. Öldürdü beni Bibi. Bu karakterin adı var da Bibi arkadaşlar. Arkadaşlar adam bir ağlama işareti yapıyor, bir artistlik işareti yapıyor yani. Anlamadım arkadaşlar ben bu adamı. Adamı anlamıyorum. Bir üzülme işareti, bir artistlik işareti. Aa merhaba artist kardeş, iyi misin? Gel buraya artist. Oha adamın canı gitmiyor. İnternet sıkıntısı. Oha internet sıkıntısına bakın arkadaşlar. Şansa bak ya. Adam A F K. İnternet sıkıntısı. Arkadaşlar oyun dondu. İnternet sıkıntısı. Adam ölmüyor. Beş buçuk saattir, beş saattir ölmüyor. Arkadaşlar şarjım çok azaldı ve video on dakika, video on dakika yaptım arkadaşlar. Video zaten on dakika oldu. Video çok uzadı. Yani arkadaşlar çok kötü gidiyoruz şu an. Videolar çok kötü gidiyor. Çünkü çok fazla yani kaybediyorum arkadaşlar. Videolar çok kötü gidiyor. Üzgünüm arkadaşlar, videolar çok kötü gidiyor. Yani kötü videolar yaptığım için özür dilerim. Ama yani olmuyor arkadaşlar yani. Yaşıma göre video yapmaya küçüğüm. Ve arkadaşlar kaybettik. Oyunu salmayacağım arkadaşlar. Yani pes etmeyeceğim arkadaşlar. Ben şu an hala kazanma ihtimalimiz var. Ama düşmanın Cipher oraya bastığı sürece. Cipher yani hacker. Oraya lan düştüm ya. O karakter oraya bastığı sürece yani rahat durmayacağım. Ee, evet arkadaşlar, ee, şu an videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar ve görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.